Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bugün bir geldim. Bunu gördüm. Bu bilmiyorum önceki videolarda var mıydı ve ben bunu ne için yaptım hiç bilmiyorum. Bakayım kazdığımda da hiçbir şey. Hani ya su var lan. Neyse tamam. Bunu önceki videolarda var mıydı hiçbir fikrim yok. Bunun ne olduğunu da bilmiyorum. Hani önceki videolarda belki ben yapmışımdır diyeceğim de ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şey. Hani böyle bir şey yaptım mı? Gerçekten hatırlamıyorum. Buraya ben bir şey yapmaya mı çalıştım? Ne yaptım artık hani? Bilmiyorum dediğim gibi. Ama ne yapmış olabilirim diye bir düşünüyorum bir yandan. Ne zaman yapmış olabilirim? Çünkü ben yapmadım bunu. Hani kuzenimle birlikte bir haritaya girmiştik. Ne yaptığına bakmadım ama hani benim yanımdaydı o sırada. Ona eşyalar verdim. Buradaki sandığa koy, şu an işim var dedim. O da zaten kalaslarla oynuyordu böyle. İlk defa gerçek Minecraft oynuyordu. Böyle, böyle tak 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 kalasları üst üste koyuyordu. Neyse öyle. Pek ben ne olduğunu anlamadım ama 9 tane netherite beleş. Pek de bir işime yaramayacak ama olsun. Ve ayrıyetten ben at buldum. Anne ya bir tane daha. Ama benim 3 tane ata ihtiyacım yok. O yüzden uza. Kapık. Hemen uyuyalım. Hiç yaratık artık istemiyorum. Bir tane lamamız vardı ama iki tane lamamız vardı biliyorsunuz. Bir tanesi kaçmış sanırsam. Nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ve ben video dışında bir yer yaptım. Yani bir tüccar görmüştüm aslında, orayı tüccar için yapacaktım ama sonra tüccarı zombi öldürdü ve garip bir şekilde tüccar da zombi köylüye dönüşmedi. Ama olsun. Sen şöyle böyle bilir misin? Hemen gideyim sizi oraya götüreyim. Sonra köylüler için yaptım. Minik bir köy buldum. 2 saat yürüdüm. Allah'tan benim koordinatlarını unutmadım. Yürü git, yürü git. Ya. Neyimi patlattı? Ya o anıtımı patlatmış ya. Ben burada koyun öldürmüşüm bence. Neyse, senin dünyanın en şanssız ölmüş koyunu olmalısın. Ve bu arada ben deney yapmak için buraya bir şey yapmıştım. Bakın şöyle bir şey. Hadi buğday kısmı geldi. Hala yapabilirim. Yes. Hani şey olmasa bile, su olmasa bile ekiliyormuş. Daha yeni öğreniyorum. Evet, bu kadar. Yemek alayım. Videodan sonra bu arada şunları yaptım. Eğer kutusu, ikinci eğer kutusu, atır kutusu, ikinci atır kutusu, ölümsüzlük totemi, ölümsüzlük totemi kutu. Tamam, Creator'dan yaptım. Ama olsun. Zaten şey ciddi ciddi oynadığım bir harita değil bu. Hani eğlence olsun diye çekiyorum. Hani şey bakımından, eğlence bakımından çektiğim bir video. Survivor, normal Survivor'lar gibi düşünmeyin o yüzden. Ben burayı kırdım. Şimdi bebek zombiler gelecek, buradan böyle geçecek.
Kötü duruyor diye kırmak istemiştim. Ama tamam. Düzelttim her yeri. Bu arada geçen bölüm gittim o kadar pillager kulesi aradım. 100 saat, 200 saat, 300 saat, 400 saat. Videonun ortalarına doğru böyle dondurdum. Pek de bir şey söylemedim hani övmek gibi olmasın diye. Sonra baktım.
Kaya kimle konuşuyor?
Burada girdim. Baktım iki tane eğer kalmış. Hıncımı sonra bu tavuktan çıkaracaktım, vazgeçmiştim. Şimdi çıkaracağım. Beleş tavuk eti. Buraya da onun altına netherite koyacağım. Yani artık o kadar zenginim ki netherite koyuyorum. <laughs> Neyse, kapatalım artık şurayı. Buradan aslında artık ben bu tamamen toplayabilirim burayı. Ondan sonra işte ne bileyim bal kabağı falan koyar. Böyle bir kendi demir golemlerimi oluştururum. Ama pek de canım istemiyor. Ya geçen video nasıl yaptım ben onu ya? O 35 abone özel videosunda. Bu arada arkadaşlar Kral BS'ymiş. <laughs> Neyse, yanlış söylemişim. Parti falan. Kral Parti demiştim. Kral BS'ymiş yine en son 35 abone gelen kişi. Of, çıkmıştım ne güzel, düştüm yine. Yes, çıktım. İşte parkur time. Koş zıpla. Yay. Merhaba inek. Sadece şaka olsun diye bir tane vurmak istemiştim. Dink. Arkadaşlar bakın şimdi sadece bir saniye basılı tutacağım. <laughs> 3 tane kırıyor bir saniyede. Tohum buğday yer değiştir. Tohum buğday tekrar yer değiştir. Tamam, güzel. İnek tam şurası değil mi? O etlerin üste çıkması lazım. Tam burası. Tam. Şu küreği bir daha kullanmayacağım. Bu ne ya? Gel gel. Lan. Abi şaka mısın ya? Netherite blok koymamak için elimden gelen her şeyi yapmıştım ama burası boş kalsın bana ya, dolduracağım. Tamam, güzel. En son ne diyordum ben? Hiçbir şey demiyordum galiba, aynen. Şu 35'teki netherite'ları mı alsam ama işte böyle ana olarak dursun istiyorum biraz da. Bayak Seattle orayı alayım mı?
Lan saçma sapan konuşuyor ya. Bıktım artık şunun saçma sapan konuşmalarından. Elma, elma, elma. Ya of. Başlayayım senin işine. Çok saçma konuşuyorsun. Hiç uğraşamam arkadaşlar ya Allah yolu. Yürü. Şimdi zor bir challenge yapacağım. Geçen gün videosuz yapmıştım. Bu sefer videolu yapacağım. Çok zor bir challenge olacak. Tamam. Burada yakında bir video gelecek. Bunu A veya Ü üzerinden, aman A veya E üzerinden yapacağım. A veya E'yi hiç söylemeden bir video çekeceğim. Gerçekten birazcık zor olacak ama olsun. Yaparım herhalde. İnşallah yaparım. Neyse. Eksi 8, 1200, 1229, 64, eksi 8. Onu hemen çete yapıp maceralara çıksak mı ki? Bence çıkmayalım. Nereye gidiyoruz Allah aşkına, bu ne ya? Eksi 5. Netherite bitince çok kolay olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hadi inşallah bundan sonraki yer sondur ya. Sıkıldım artık yani. Yes. Elmasa geçiyoruz. Normalde biz buradan ilerliyorduk da hani şey hemen şuradan kolaylaşmasın diye şuradan gideceğim şimdilik. Tamam, tekrardan buraya geliyoruz. Servet var ya, çatır çutur. Servet aynı zamanda verimlilik de var. Yani ikisi de var, çatır çutur kıra kıra geçiyoruz. Beleş elmas, beleş netherite, beleş zümrüt. Kim istemez. Lapis. Bu arada ben şey yaptım. Büyü yapacağım yere full bakın buradan şey aldım. Lapis aldım. Lapisleri oraya yığdım. Biraz da sandıklarımda vardı. Onları da kullandım. Tam bitti ya challenge. Kolaydı. Bir sürü koyun var ama artık koyun etime fazla ihtiyacım yok. O yüzden şimdilik bırakacağım. Şimdilik. Neyse. En son burada koyun yok etmişim. Bakın gördüğünüz gibi 64'lük 64'lük duruyorlar. Bayağı kastım. 25 tane inek eti var. İnek etlerini kullanırım o zaman ben de. Ondan sonra şurayı açalım. Bakın burada artık samanlarımız, tohumlarımız birlikte. Ölme totemlerimiz zaten önceki videodan kaldığını biliyorsunuzdur. 35 abone özel videosundan tabi izlediyseniz. Tohumları da şöyle koyalım. Saman getirmişken koyayım. Dur samanların yanına koyayım. Seni de şuraya tam. Zümrütü de şuraya koyayım. Sandık tam burada. Tamam güzel ya. Dengeli beslenme. <laughs> Ne alaka diye sorgulayacaksınız. Bence ne alaka. Neyse. Hayır, bayata vurdum.
Bir dakikamız kalmış. Neyse. Bakın arkadaşlar, ben dünyanın en iyi ok atan insanıyım. Gördünüz mü? Tamam. Gördünüz mü? Bakın tam tutturdum. Ve 200 milyar blok uzaktan yaptım bunu. Görüyor musunuz? Evet. 200 milyar blok uzak. Gerçekten. Eğer körseniz görmemiş olabilirsiniz. Hani ona bir şey diyemem ama. Ya bana yeni ok lazım. Ya bir de konuşabilsem. Bir T. Ya ben konuşamıyorum ya. Neyse. Neyse tamam, devam edelim. Biraz önce beni aramışlar. Neyse. Tamam, çıktım tekrardan. <laughs> Neyse. Buraya aslında daha böyle şekil. Kitaplığım vardı değil mi benim? 5 dakika önce kitaplığım olduğunu unuttum galiba. Bakayım var mıydı ya? Ve burada mı var mı? Yok. Bakayım. Burada da yok arkadaşlar. Burada da yok arkadaşlar. Neyse, yokmuş galiba. Ne yapıyorsun köpek? Bana yeni kitaplık lazım. Şimdi nasıl kitaplık yapacağım ki? Daha böyle şekil hale getirmem lazımdı bunu. Koyun ne geldin buraya? He, ne geldin? Artık koyunları yok etmiyordum ama sen bu kuralı bozmamı istedin, ben de bozdum. Hı. Neyse arkadaşlar, zaten yakında videoyu bitireyim. Hatta şimdi bile bitirebilirim. Hemen bir uyuyayım. Bayatlarınızı sonraki videoda gösteririm. Madem sadece akşam uyuyabiliyoruz, o zaman ben de gece yarısı yaparım abi. Aa, gece yarısı oldu falan filan. Geç uyu. Ya köpeğe bakın, bana bakıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.